Son dönem Osmanlı uleması dedik. Onların çok yönlülüğünden bahsettik. Onların arasında çok yönlülük bakımından, moda tabiriyle interdisipliner çalışma yapmak bakımından Muhammed Zahid el-Kevseri merhumun yerini doldurabilen bir ikinci alim tanımıyoruz. Zahid Efendi merhum hatasız, la yüs'el, la yuhti bir insandı demek istemiyorum. Böyle denilmesini de doğru bulmam. Kendisi de böyle bir şeye razı olmazdı eminim yani. Ama günümüzde bu yapılıyor maalesef. Birisi bir yere bağlandığı zaman, bir alime bağlandığı zaman onu la yuhti, la yüs'el sayıyor. Oysa bu doğru bir şey değil. Evet, onun büyüklüğünü takdir edelim. İslami ilimlerin her dalında, tefsirde, fıkıhta, hadiste, kelamda ve bunların usullerinde konuştuğu zaman zannedersiniz ki bu insan bütün ömrü hayatı boyunca bu işle iştigal etmiş. Bu benim tespitim değil. Ebu Zeheb Muhammed Bey tekkesindeki sohbetlerine katılmış ilim adamlarının tespitidir. Fıkıhtan konuştuğunda zannedersiniz ki bu adam yetmiş üç yaşında vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Ömrünün yetmiş senesini zannedersiniz ki fıkha adamış, fıkhı en ince noktalarına kadar kavramış, eskilerin tabiriyle fakihül beden olmuş bir insan. Hadiste konuştuğunda zannedersiniz ki hayatını buna vakfetmiş, kelamda konuştuğunda hakeza, tarihte konuştuğunda hakeza, tasavvufta vesaire alanlarda hakeza. Bunun ikinci bir örneğini bilmiyoruz. Onu allame yapan, imam yapan tam da bu. O dönemin uleması arasında bizim az önce Elmalılı merhum hakkında söylediğim gibi muhtelif ilim dallarına dağılmış çalışmalarıyla tanıdığımız alimler var. Mustafa Sabri Efendi merhum bunlardandır. Asrın kelam alimi deniyor ona. Mevkuhul Akıl diye bir eseri var, dört cilt. Ona da Asrın Kelam kitabı diyorlar. Aşılamamış bir kitap. İçinde felsefe var, mantık var, kelam var, münakaşa var, mücadele var, cedel var, hadis var, fıkıh var, her şey var. O bir kelamcı yani, bir kelam alimi, bir mütekellim. Ama aynı zamanda bir şeyhülislam, bir fakih. Aynı zamanda felsefeci. Ama hadis ve hadis ilimlerine geldiğinde mesela İmam Kevseri ile tabir yerinde olur mu bilmiyorum, aşık atamıyor. Hadis ve hadis ilimleri, cerh, tadil, rical ilmi Zahid Efendi'yi ondan bir adım öne geçiriyor. Çünkü onun vakıf olduğu her alana o da vakıf ama aynı zamanda artısı da var. Belki Zahid Efendi Mustafa Sabri Efendi kadar felsefeyle ilgilenmemiş.
Ama kelam ilminde ondan hiç geri kalır yanı yok. Bir aralarında bir münakaşa da olmuş. Sonra Cumhuriyet süreci önce İttihatçılarla, arkasından Kemalistlerle mücadele, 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 en son yüz elliliklerden olarak kayda geçmiş. Vatan hıyanetiyle, hıyaneti vataniye ile suçlanmış. Onlara yüz ellilikler diyorlar. Onlar yakalandığı yerde derdest edilecek, getirilecek, burada asılacak. Hıyaneti vataniye ile suçlanınca yurt dışına gitmiş. Önce Yunanistan'a, Bulgaristan'a gitmiş. Orada bir dergi gazete çıkarmış. Mücadeleye devam etmiş. Arkasından Yunanistan'a geçmiş. Orada başına çok işler gelmiş. Hayatını, hatıratını Ali Ulvi Kurucu merhumdan okuyun. Yani hayatı mücadeleyle geçmiş Mustafa Sabri Efendi'nin. En son işte Hicaz'a, arkasından Kahire'ye. Ve bütün bu yaşadığı zorlu mücadeleler, zorlu süreçler onu Maturidilikten Eş'ariliğe kaydırmış. Biliyorsunuz Maturidilikle Eş'arilik arasında kulun iradesinin fiillerine tesiri noktasında bir ihtilaf var. Hatta Mustafa Sabri Efendi diyor ki ileride inşallah bu basamakları geçersiniz, üçün, dördün, beşinci sınıflara gelirsiniz. Orada kelami bahislere geçeriz. Bunlar hayata doğrudan tesiri olan meselelerdir. Böyle sırf nazari, teorik şeyler değil. Mustafa Sabri Efendi gibi birisini Maturidilikten Eş'ariliğe intikal ettirmiş bir hayattan bahsediyoruz. Hatta ben cebri mütevassıt görüşünü benimsiyorum demiş. Zahid Efendi bunu kabul edememiş. Bu geldiği noktanın doğru bir nokta olmadığını dolaylı biçimde anlatmak için birkaç Maturidi eser neşretmiş. Yazmalarını bulmuş, tahkik etmiş, notlar yazmış ve neşretmiş. Bunları okur da belki hatasını görür diye. Ona göre hata tabii. Bunları görünce Mustafa Sabri Efendi Mevkufül Akıl'da bunlara cevap vermiş. Önce Mevkufül Beşer Tahte Sultanil Kader yazmış. Burada cebri mütevassıt demiş. İmam Kevseri o eserleri neşredince bu defa Mevkufül Akıl'da ona cevap vermiş. İmam Kevseri bakmış olmuyor. El İstibsar fit Tahaddüs anil Cebri vel İhtiyar diye bir risale yazmış. Bu risale çok tatlıdır. İki nezih alimin, iki ehli sünnet alimin münakaşa ettiğinde nasıl ettiğini gösteren örnek bir metindir bu. Ha bir şey daha söyleyeyim. Mustafa Sabri Efendi burada Şeyhülislamken Zahid Efendi merhumu da Şeyhülislam vekili olarak atamış. Onların arasında böyle bir ilişki de var. Ve bunu yaparken de diğer ulemaya karşı onunla iftihar edeyim diye yaptım bunu demiş. Birbirlerini çok iyi tanıyorlar yani.
Evet, dolayısıyla kelamda konuştuğu zaman El-İstibsar gibi bir eser yazıp o alandaki otoritesini de konuşturan bir insan. Asrın kelam imamına, mütekellimine itiraz edip son derece kuvvetli, müdellel görüşler serdeden dirayetli bir mütekellimden bahsediyoruz. Hadise dair eser yazdığında bir derya, tarihi tahkikatına bakıyorsunuz, sanki hayatını tarihi eserleri okumakla geçirmiş bir insan, çok yönlü bir insan. Kahire'ye gittiğinde bir süre orada kalmış, sonra Şam'a gitmiş. Şam'da bir süre kalmış, tekrar Kahire'ye dönecekken Şam'daki ulema demiş ki, Şam'ın iklimi daha ılımandır, atmosferi daha elverişlidir sizin için. Yaşınız ilerliyor, burada rahat edersiniz, burada oturun demişler. Hayır demiş, ben ilmi tartışma neredeyse orada olmalıyım. Kalkmış tekrar Kahire'ye gitmiş. Orada son derece zor sıkı şartlarda ikamet etmekte ısrar etmiş. Çok insanı rahatsız etmiş, çok çevreyi rahatsız etmiş. Ehli sünnet vel cemaat itikadını müdafadan hiç taviz vermemiş. Dolayısıyla selefileri, modernistleri, bazen hükümet çevresini, bazen başkalarını rahatsız etmiş. Hiç sözünü sakınmadan ilim adamı sorumluluğunu yerine getirmek adına yapmış bunu. Hani ben burada garibim, yabancıyım, biraz geri çekileyim, biraz susayım, biraz görmezden geleyim dememiş. Hiç sözünü sakınmadan neyi biliyorsa doğru adına, hakikat adına onu söylemiş.